Büyük değişim. İşte bak, şu cezire-i vasiyada vahşi ve adetlerine mutaassıp ve inatçı muhtelif akvamı ne çabuk adat ve ahlak-ı seyyiye-i vahşiyanelerini defaten kal ve ref ederek, bütün ahlak-ı haseneyle teçhiz edip, bütün aleme muallim ve medeni ümeme üstad eyledi. Bak, değil zahiri bir tasallut, belki akılları, ruhları, kalpleri, nefisleri fetih ve teshir ediyor. Mahbubu kulüp, muallimi ukul, mürebbi nüfus, sultanı ervah oldu. Bilirsin ki, sigara gibi küçük bir adeti, küçük bir kavimde, büyük bir hakim, büyük bir himmetle ancak daimi kaldırabilir. Halbuki bak, bu zat büyük ve çok adetleri hem inatçı, mutaassıp, büyük kavimlerden, zahiri küçük bir kuvvetle, küçük bir himmetle az bir zamanda refedip, yerlerine öyle seceyâ-i âliyeyi ki, dem ve damarlarına karışmış derecede sabit olarak vaaz ve tespit eyliyor. Bunun gibi daha pek çok harika icraatı yapıyor. İşte şu asr-ı saadeti görmeyenlere Ceziretül Arab'ı gözlerine sokuyoruz. Haydi, yüzer filozofu alsınlar, oraya gitsinler, 100 sene çalışsınlar. O zatın o zamana nispeten bir senede yaptığının 100'den birisini acaba yapabilirler mi?